Merhaba benim minik canavarlarım. Korku sinemasına hoş geldiniz. Sürprizlere hazır olun. Çekinmenize gerek yok. Yaklaşın, en öne geçin.
Kestik. Harika Stu, oldukça heyecan vericiydi.
Stu 13 filmde daha oynadı. Ama şöhret hiç başına vurmadı. <laughs> Sonraki yıldızımız çok etkileyici. Sudan çıkan bir balık gibi. <laughs> Şimdiki yıldızımız balık değil ama balıktan bile kötü kokuyor.
Kestik. Baştan alalım. Kestik. Harikaydınız çocuklar, işte bu.
O vampir filmindeki tek ucube Mr. P'ydi. P ne demek ki zaten, pislik herif. Aa, yine mi ya? Gelecek seferde görüşmek üzere. Cadılar Bayramınız kutlu olsun. <laughs> Oh.